Merhaba dostlar, nereden sesleniyoruz? Şöyle denizi arkamıza aldık, buradan güneye doğru, Fethiye'ye doğru gidiyoruz. Şimdi efendim öncelikle bahsetmek istediğim ADABELEN dergisi. ADABELEN Ortaklar İlköğretmen Okulu'nun derneğinin katkılarıyla çıkmakta ve 20. yıllarını kutluyorlar. 20. yıllarını tam 17 Nisan Köy Enstitülerinin 81. yıl dönümünde anacaklar. Farklı iki etkinlikle. Bunlardan bir tanesi ki bugün Cumhuriyet Gazetesi'nde okuyacaksınız. 4. Fethiye Belgesel Günleri ve diğeri gene buradan Abdullah Bey'e selamlarımı gönderiyorum Fethiye'ye. Umarım bir sinema eleştirmeni olarak ileriki günlerde canlı canlı oraya gelip çocuklarla birlikte bunu tanışma, kaynaşma olarak kutlayabiliriz. Diğeri ise gene Ortaklar Öğretmen Okulu'ndan mezun, 1968 mezunlarından 52 yıldır aralıksız olarak eğitim öğretime devam eden Ahmet Nuri Doğan matematik öğretmeninin dergi arkasındaki yazısı, yani 17 Nisan'daki köy enstitüleri ile ilgili ve Adabelen'in 20. yılı ile ilgili tamamladığı bir yazı aslında ki kendisinin köy enstitüleri ile ilgili olarak da affedersiniz, köy enstitüleri ile ilgili olarak da Zoom üzerinden 17 Nisan'da anma programı bu günle ilgili, bu özel eğitim sistemimizin temellerini oluşturan özel günle ilgili de çalışmasını bu hem derginin bağış yapabilirsiniz hem bu tanıtımla ilgili detayları videonun altında bulacaksınız. Şimdi rüzgar olduğu için devrilmelere karşı böyle biz önlemimizi alarak devam ediyoruz. İlknur Hanım'ın olduğu böyle konsept arkasında sunacağım. Şimdi efendim burada demiştim 49 tane yazarın isimleri var, yazıları yer almakta. Hem mezunlar ve dışarıdan da alıyorlar sağ olsunlar. İstikbal Göklerdedir yazımı da buraya değer bulup öğretmenlerim koymuşlar. Teşekkür ediyorum Mustafa Özmen Bey, İsmail Tuna Bey'e katkılarından dolayı teşekkürler. Şimdi efendim 4. Fethiye Günleri dedik. 4. Fethiye Günleri 2017'nin Ocak ayında yola çıkarak aslında bu sene ilk defa çevrim içi olarak gerçekleştirilecek ama önemli olanın çevrim içi hani ne kadar izlendiği değil, liseli öğrencilere verilen sözün gerçekleştirmek olduğunu söylüyorlar Abdullah Beyler. İleriki günlerde bunları ileriki yıllarda daha da yayılarak genişleyeceğini ümit ediyorum ki öyle olacak. Bu sene farklılık getiriyorlar. İşte bir belgesel denince saygı anılması gereken isimleri de yad ediyorlar. 17 yıl önce vefat eden Süha Arın'ı arıyorlar. Süha Arın, özür dilerim, 4. Fethiye Belgesel Günlerinde Tahtacı Fatma filmiyle gösterimde olacak. Kendisinin ki bu filmde Nesli Çölgeçen de vardır. Yani arkasından sadece belgesel film yapmakla kalmamıştır. Birçok kişiye de vesile olmuş, ilerlemesine neden olmuştur. Safranbolu dediğimizde kültürel mirasımızda yer almasında en önemli isimlerden biridir. O belgesel filmleriyle Safranbolu kültürel mirasımızda dünya çapında yerini kazanmıştır Süha Bey'in. Şimdi efendim neler var? Burada gençlerimizin okullarını ve belgesel bu seçkileri okuyacaksınız zaten ama şimdi Göcek Süleyman Şatır Anadolu Lisesi'nden Bakır'ın Ateşle Dansı, Fethiye Anadolu Lisesi ki çok çalışmışlar belli, birkaç film var. Bu benim sanatım. Fethiye Anadolu Lisesi Delbeğin Sesi, Fethiye Anadolu Lisesi Eski Topraklar, Hatem Anadolu Lisesi Kadınların Alın Teri Dastar, Üzümlü İMKB Anadolu Lisesi Okçuluk. Bunların 17 Nisan dediğim gibi hem Zoom ortamından hem YouTube ortamından izlenebilecekler. Yani YouTube'dan sonradan da izlenebilir. Ki aynı saatlerde köy enstitüleri ile ilgili Ahmet Nuri Doğan hocamızın etkinliği olacak Zoom üzerinden. Şimdi efendim dördüncüsü gerçekleştirecek olan Fethiye Belgesel Günlerinde etkinlik takviminde yer alacak filmler dediğim gibi Süha Arın Bey'in Tahtacı Fatma filminin dışında şu belgeseller yer alacak yönetmenleriyle birlikte. Hüseyin Özden'den Livera'da Kalandar, Burak Doğan'dan Saya, Cemalettin İrken'den Anadolu'nun Gözleri Muğla, Civan Hüseyin'den Kar Şerbeti, Onur Ulusoy ve Elif Dalkıran'dan Son Delbekçi Kadınlar. 17 Nisan 2021'de Zoom üzerinden ve YouTube üzerinden izlenebilecekler. Şimdi Mustafa Bey de, İsmail Bey de, Abdullah Bey de, Ahmet Nuri Bey de hepsi ADABELEN ortaklardan mezunlar. ADABELEN 20. yılını kutluyor. Türkiye'nin ilk Türk okulu olan Davutpaşa Lisesi'nin derneğinin 24 yıldır faaliyetlerini sürdürdüğüm için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Hele böyle bir dergiyi çıkartmanın, hele köy enstitülerinin devamı olan bir okulun tanıtımını yapmak, mezunları bir arada tutmak, dergi çıkartmak hiç de kolay bir iş değil. Yani İzmir'e buradan selamlar gönderiyorum Mustafa Bey ve ekibine. Şimdi efendim yazımızı tekrar yineleyerek videonun altında izleyeceksiniz. Zoom bağlantılarını aktaracağım size. Ahmet Nuri Doğan Hoca'nın 52 yıldır aralıksız dediğim gibi eğitime devam ediyor. Adabelen'in 20. yılıyla ilgili olarak yazısını okuyarak tamamlayacağım. Köy Enstitüleri ile ilgili aynı günde veriliyor efendim, tekrarlayalım. 17 Nisan 4. Fethiye Belgesel Günleri Köy Enstitülerimizin 81. yılı, 173. yılı öğretmen okullarının ve ADABELEN Ortaklar Derneği'nin 20. yılı. Şimdi efendim yazıya geçelim. Hatamız olursa affola. Nice 20 yıllara diyor Ahmet Nuri Doğan, 1968 mezunu. Ortaklar Öğretmen Okullar Derneği.
Çocuk yaşlarda bir koçandan savrulan darı örneği dağılmışlardı ülke topraklarına. İlk olmadıklarını bilerek, son olmayacaklarına güvenerek kök saldılar, yeşerdiler, yeşerttiler, sevildiler, gönendiler. Ama en çok da sevdiler. Ülkelerini sevdiler, okullarını, öğrencilerini, insanları, insana dair olanı, insanlaşmayı sevdiler. Hem de arsızcasına. Tan yeri ağrırken atılmışlardı yaşama. Oydu ki gün batarken durma zamanıydı. Gözler ufka bakmalı, gün batımı izlenmeliydi keyifle. Olmadı, olamazdı. ADABELEN çamlarının kozalak kokuları hala sızlatıyordu burun direklerini. Atılacak barutları, söyleyecek sözleri tükenmemiş, eğlenecekleri eğlenmemişti daha. 2001'in 10 Aralık'ında Ramazan Barut'un Karşıyaka'daki bürosunda kurdular derneklerini. Ramazan Barut, Hasan Erdoğan, Sedat Öztürk, Mustafa Aday, Yücel Barut, Özen Aydın, Vildan Uyar ilk yöneticileri oldu. Onlar incir ağacının ilk iyilik atıcılarıydı. Bir avuçlardı ama her bir arkasında onlarcasının olduğunu biliyordu. Yüzleri, iki yüzleri, altı yüzleri geçtiler, tabelaları tabela olarak kalmadı. Ortaklar Öğretmen Okullar Derneği tabelası doğurganlığa, üretkenliğe, mücadeleye çatı oldu. Dergilerini çıkarıverdiler bir çırpıda. Adı ADABELEN oldu. Yazan da, çizen de, basan da, yayan da fukaralıkları olmazdı zaten. Tohuma duran incir ağacının meyveleri kadar diri, yaprakları kadar çok olduklarını biliyorlardı. İncir bahçesi efeliğiyle taşın altına ellerini soktular. Adabelenli Ozan Yücel Barut ilk yönetendi. ADABELEN kervanı yoldaydı artık. Dört bir yandan el verdi ortaklılar. Yurt içinden, yurt dışından, 40'ın üzerinde temsilcilikleri oldu. 16 Mart'larda okullarını mekan tuttular. Binlerle sayıldılar, marşlarını söylediler, yıkıma terk edilen okullarıyla hüzünlendiler. Ama yine de ağarmış saçlarına inat, çocuk oldular, şakalaştılar, sarıldılar ve de şımardılar. Duyarlılıkları anılarına tutsak olmadı. Emekten, halktan, doğadan yana her eylemde var oldular. Bir Menemen'deydi onlar, bir Soma kömür cehenneminde, bir Kaz Dağları'nda, bir 19 Mayıs'ta, bir 23 Nisan'da Çanakkale'de oldular, Aydın'da, Muğla'da, Denizli'de. Ağaçlar diktiler, ormanlar yetiştirdiler. Gücümüz birlikteliğimizde dediler. Büyük geceler düzenlediler, özlem giderdiler. Efeliğe diz vurdular gecelerde, soldan döndüler ortaya. Derneklerinin gücüne güç kattılar. Burslar verdiler, toplantılar yaptılar, toplantılara katıldılar, bakanlığa başvurdular, katkıda bulunalım dediler. Siz yapmak istemiyorsunuz ya da bilmiyorsunuz demeden bildiklerimizi anlatalım, anlatalım size eğitimin sadece eğitim olmadığını. Kör sağırdı bakanlığı yönetenler, görmedi, duymadı. Onlar Kör sağıra yatsa da görenler, duyanlar, bilenler vardı onları, onların bildiğini. 16 Mart'larda radyolara, televizyonlara çağrıldılar, köy enstitülerini anlattılar, öğretmen okullarını anlattılar, eğitimi, öğretmenliği anlattılar. Onlar Ortaklar Öğretmen Okulu'nda öğrenmişlerdi eğitimin ne olduğunu, ne olması gerektiğini. Bir de çocukken öğrenmişlerdi bağımsız bir ülke yaratmanın erdemini. İlk elden dinleyerek Kurtuluş Savaşı destanını gazi dedelerinden, şehit karısı ninelerinden ve de en namusundan yaşamıştı onlar öğretmenliği, eğitimi. Ellerinde iş atölyelerindeki iskarpela çizikleri, pamuk çapasının nasırları vardı. Paçalarında Naipli çayının ıslaklığı kurumamıştı daha. Kapatılmıştı okulları, o okullar ki Cumhuriyet tarihinin belli başlı yüz aklarından biriydi. Çünkü okulları köy enstitüleri efsanesinin mirasıydı. O miras da Cumhuriyet tarihimize 1800'lerde başlayan aydınlanma kavgasının, aydınlanma kavgasına da insanlık tarihi boyunca süren insanlaşma kavgasının mirasıydı. Danıştay'a dava açtılar. Davalı bakanlıklarıydı. Kaybettiler davayı, ceremesi bakanlık avukatlarının parasını ödemek oldu. Göz açıp kapayıncaya dek geçiverdi 20 yıl. Nedir ki 20 yıl? Kelebeğin ömrü için birkaç asır, insanlaşma kavgası için bir an. Ortaklar Köy Enstitüsü için öğretmen okullu, öğretmen liseli için önemli bir zaman dilimi. Bizlere bu onurlu yaşam dilimini yaşatan derneğimizi, dergimizi kuran, sürdüren ve yaşatan arkadaşlarıma borçlu muyum diye sordum kendime. Yanıtı da geliverdi ardından. Köylünün köylüsüne borcu mu olurmuş? Selam olsun onlara, nice yıllara, 20 yıllara. Ahmet Nuri Doğan, Ortaklar, 1968, matematik öğretmeni. Efendim selam olsun köy enstitülerine, köy enstitülerini layıkıyla yaşatanlara, öğretmen okullarına, öğretmen okullarını devam ettirenlere ve ayakta durmaya çalışan ADABELEN gibi gerçek öğretmenlerin yaşattığı derneklere. Efendim, öğretmen okullarının 173. yılı, 17 Nisan itibariyle köy enstitülerimizin 81. yılı ve bunlara vesile olan dördüncüsü düzenlenen Fethiye, gençlerimiz için Fethiye Belgesel Günleri ve 20. yılında ADABELEN Ortaklar Derneği. Buradan bütün bize katkıları olan öğretmenlerime, eğitmenlerimize, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk baş öğretmenimize sonsuz şükran ve saygımızla nice sağlıklı, aydın eğitim günlerine efendim. Hoş kalınız.